Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Güzel bir öğlenden, Antalya öğleninden herkese merhabalar. Evet, soluk soluğayım niye diyeceksiniz? Çünkü bir tane kaçağı indirdim. O geçenki videosunu çektiğim kaçağı indirdim arkadaşlar. Daha doğrusu ben indir-, indirmedim. Fazla da yormadı. Kendi indi. Ee, nasıl oldu diyeceksiniz. Ondan önce bir kötü bir haberim var. Hüseyin abiden aldığım... Hüseyin... Ne oluyor lan? Şurada yangın çıkmış. Hüseyin abiden aldığım bozu sabah atmaca aldı arkadaşlar. Kılıç kanat. Bu ne ya? Duman çıkıyor oradan. Neyse ona birazdan bakacağım. Kılıç kanat aldı arkadaşlar. Nasıl aldı derseniz de sabah Araplara antrenman veriyordum. Onları kaldırdım. Aradan da boz kalkınca hani hepsi Arap, bir tane açık renk o kaldı aralarında. Uçuyorlardı. Salmamla bir yirmi dakika sonra falan kılıç kanat geldi. Eliyle koymuş gibi kuşu aldı. Zaten tıfıl bir şeydi. Götürdü. Güzel de olacaktı. Geleceği de vardı kuşun ama nasip olmadı. Şimdi biliyorsunuz bir beş gün önce e, otelin orada, otelin üstüne bir inme, inmeye gelen bir tane kuş vardı. Dedim size bundan önceki videoda da bahsettiğim gibi e, sıktaydı dedim kuş. Yabancı bir kuş. Orada yan çatıya attı. beş gündür falan oradaydı. Dün gittik. Kaldıramadık çatıdan. Bugün kendisi geldi ama nasıl geldi derseniz hava rüzgarlı arkadaşlar. Oradan kalktı kuş. Şimdi deniz bu, bu kısımda olduğu için rüzgar onu bu tarafa getirdi. Sıktı olduğu için. Hiç beni yormadı arkadaşlar. Zaten üç dört tane kuş havadaydı. Şekeri, ala, e, bir de duman vardı havada. Onları görünce buraya hafiften bir hani takla ata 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 geldi. Yani zaten yere de bir iki tane kuş atınca sanki babasının kümesi gibi geldi. Arsanın ortasına indi. Kuş bu. Ee, dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi gök rengi. Ama çok halsiz bir kuş. Yani indi ama öldü ölecek neredeyse. Şöyle bir bakalım. Önce bir içeri sokayım da şunu. Bir inceleyelim neymiş ne değilmiş. Evet, kuş bu arkadaşlar. Boylu postlu bir kuş. Ama bitmiş yani belli. Açlıktan ölmüş. Baksanıza nasıl saldırıyor ya. Yazık. Bu dört beş gündür orada arkadaşlar. Hiç kalkmadı o kuşu, bu kuş oradan. Ben de gündüzleri falan dışarı kuşu bırakıyordum. Hani kalkarsa görsün gelsin diye. Bugün tesadüf ben varken kalktı işte. Milocuklarıma bak, maşallah bayağı kasalanmışlar.
Şimdi biraz yemini yesin hayvan, bir kendine gelsin de bir inceleyelim bakalım arkadaşlar. Kanadını kuyruğuna kuş kaç aylık eke mi değil mi? Daha hiç elime almadım, bir bakacağız. Biraz tırnak üstü var gibi kuşun ama paça takımı da iyi. Şöyle bir bakalım. Güzel, uzun da bir kuş ha. Ben şu tripodu getireyim de inceleyelim şunu. Kuş inmedi, resmen düştü arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Hal derman kalmamış yani. O, o derecede bir şeyi var, hali var. İnceleyek bakak neymiş de şurada bir ateş görüyorum ama. Lan siz niye çıktınız şimdi ya? Neyse, önemli değil, uçsunlar bari. Ayt ayt ayt, bunlar da arkadaşlar. O kalkanların dördü de Canım'ın yavrusu. Demin kümesteki bozkirli. Bunlar da artık yavaş yavaş taklaya dönüyorlar. Şöyle göstereyim. Yakında bunlar burada serenat yapacak arkadaşlar. Bakın o dört kardeş, dört tane uçan hepsi Cano'nun yavrusu. Bu ne lan? Mirolar kalktı. Psst. Mirolar da yumurtlayacak arkadaşlar. Biri yumurtlayacak da Arap ikisine birden bindi bunların. O yüzden pek ellemiyorum. Ayırmıyorum ki yumurtlasın bir önce. Bu arada arkadaşlar ben size bir teklifte daha bulunayım. Şimdi biliyorsunuz ben bayağı bir yavru ürettim. Ortalama altmış tane yakın yavru var, tamam mı? Şimdi ben üretimi durdurdum. Onu söyleyeyim. Hani Antalya'da yakın olan varsa bana ulaşsın. Ben yumurtaları alıyorum altlarından artık. Ee, iyi kuşların yumurtaları var arkadaşlar. Ee, hani yumurta vereyim, sürebilen varsa sürsün. Para mara istemez. Tamamen ücretsiz. Alsın kendine güzelce ne soy yapsın arkadaşlar. Antalya'da olan varsa, bana ulaş, gelip alabilecek kimse varsa bana ulaşsın, ben ona yumurta vereyim. Hayt maşallah maşallah. Cücüklerimize. Bu arada şekeri de artık teke alıyorum arkadaşlar. Zamanı geldi. Şu kuşu inceleyecektik değil mi? Lafa daldık da şurada duman çıkıyor. Ne yaktılar orada onu bilmiyorum. Ona bir bakacaktım da neyse. Şu kuşa bir bakalım. <clears throat> Şöyle bir toplu uçum yapayım mı? Yapalım değil mi? Bozumuz da gitti.
Kalk lan. Kalk. Şu Arap da sıktı ya. Orta kanadı gelmedi diye şey yapmıyorum. Kaldırmıyorum. Filocu olduk çıktık ya. Vallahi. Ha, ne yapacaktık? Tripodu alacaktık. Tripod orada kaldı. İyi rüzgar var yalnız arkadaşlar. Ses bozuluyor olabilir. Kusura bakmayın. Şu, şu bir inceleyek. Nedir ne değildir bir görelim. Şu mirolara binen Arap bayağı sıktı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yakında bu serte girecek. Sertten sonra bunu da teke alacağız Allah nasip ederse. Evet, mirolara bak be zilliler sizi. Var mı lan içinizde baş kaldıran? Bir bakayım şöyle bir. Teke gelen var mı? Teke alacağımız var mı işlerinde? Arkadaşlar benim gibi toplu uçurunca, tamam mı? Hani kuşu ne zaman teke alacağınızı oradan anlarsınız. Gelip de hepsi inince birisi birkaç tanesi aradan sıyrılıyorsa, sonra uzayıp gidiyorsa onu teke alın. Bir deneyin, tamam mı? Bak. Bak şimdi bunlar inecekler. Dikkat ettiğim şeyi siz de bakın, tamam mı? Benim gibi böyle grup halinde uçuruyorsanız yavrularınızı, hangisi teke gelmiş havadan da anlarsınız. Sık sık takla atanı ama baş kaldıranı dikkatlice izleyin, tamam mı? Şimdi bunlar bir gelsin. Bunlar bir gelsin. Bir pırıltı çakayım ben bunlara da. Bir gömülsünler. Heh. Lan bunlar da uçuyor arkadaşlar. <clears throat> Filocu olduk ya. Lan. Kalk lan. Kalk bir pırıltı ol. Ha. Şimdi gelecek aradan bir tanesi iki tanesi artık hangisi sıyrılırsa onu teke alacağız. Deneyeceğiz yani. Bir pırıltı daha çakalım. Ha, iniyor musunuz? Evet. Şimdi Bu harekete iyi bakacağız abi. Burayı, bu sahneyi kaçırmamamız lazım. Evet. Bu olmamış. Bu da daha var. Bakalım. Bu. Bunun da daha var. Evet. Bak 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 bak. Arap'ı görüyor musunuz? Bak işte yavaş yavaş bunlar sıyrılacaklar aradan arkadaşlar. Kümesin üstüne gelip taklaya dönmeye başladı mı tamamdır. Bilin ki o kuş gidiyor, oluyor yani. Evet, bakalım bakalım. Şöyle bir inceleyelim. Bakayım. Bak bak bak, ayna kuyruk arabayı bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Ayna kuyruk arabanın çok az kalmış. Evet, geri kalanlara bakıyoruz. Bunlarda henüz bir şey yok. Bunda yok. Bunda yok. Evet. Şekerimiz gördüğünüz gibi aradan sıyrıldı. Şekeri demin de uçurdu da. Lan sen gir. Sen gir. Ha, seni inceleyeceğiz değil mi ya? Yedin mi yemeğini? Geç. Geç bakayım. Seni bir inceleyek bakalım ne demişsin, ne demişsin. <clears throat> Şekerimiz de yakındır arkadaşlar. Patlatacak bombayı. Herhalde ilk bombayı o patlatacak. Şöyle tripodumuza koyalım şunu. Hı. Evet arkadaşlar, kuş bu. Anam bu et kalmamış lan kuşta. Kurumuş vallahi. Şöyle görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Şöyle şöyle bakın. Hayvan kurumuş. Kanatları da kanatlarını da açalım şöyle. Bakın şu, gördünüz mü? Daha orta teleyi yeni geliyor kuşun. Bitmiş lan bu kuş. Oo, oo, kanada bak. Görüyor musunuz arkadaşlar kanadı? Kanat paramparça. Bu niye böyle yapıyorsun oğlum sen ya? Ha. Kanadı görüyor musunuz? Paramparça olmuş. Sonra bunu açalım. Bu da aynı şekilde. Kanat gitmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Gördünüz mü? Perişan. Çok zayıf yalnız arkadaşlar. beş gündür. Artık ondan önce de aç mıydı, susuz muydu bilmem ama ben bunu göreli beş gün oldu. Kaç kuyruk? üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, on iki kuyruk. Hiç hal dermanı da yok arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Baksana. Perişan olmuş hayvan. Neyse, daha geldi bu, gidemez zaten bir yere. Geçsin dursun bari. Evet arkadaşlar. dört gündür beş gündür beklediğimiz kaçak bu.
Ama şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kuş perişan. Bu kuşu yani sadece buğday yesin de kendini toplar diye yapmayacağız. Bir. İkincisi bunu karantinaya alacağım ben şimdi. Bu kuş yabancı. Bunu buradan bir almakla bunu koymayacağım kümese. Ama bir yem yesin diye, hani kalabalık ya burası. Bir yemini suyunu içsin, ben bunu daha sonradan alacağım. Şöyle bir karantina kümesine koyacağım. Bir bir hafta falan kalsın. Hem orada güzel ben buna karışığı basarım. Bir kendine gelsin hayvan. Yoksa böyle toplar toparlaması zor. Fakat şey ya, canlı duruyor yani kuş. <clears throat> Kuş canlı duruyor. Bakın kuş bu arkadaşlar. Sahibi varsa bana ulaşsın. Yerim Boğazkent'te. Ama uyanıklık yapıp da kendinden olmadığı halde benim demesin arkadaşlar. Alt üstü kuş. Hiç yalan söylemeye gerek yok. Geçen biliyorsunuz şu Arap'ı indirdim bir tane. Adam ta beni Afyon'dan arıyor. Abi kuş benim olabilir diyor ya. Dalga geçer gibi. Ne alaka kardeşim? Kuş takla bile atmıyor ki. Hay maşallah. İyi kızarmış. Araba bak. Hava, havanın ne kadar sıcak olduğunu buradan anlayın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Evet, kuşumuz bu. Merak eden arkadaşlar bundan önceki videodan da izleyebilir. Ne yaptık ettiysek kaldıramadık. Videoyu izleyen arkadaşlardan birkaç öneri geldi. Aslında onları da yapacaktık da olmadı. Drone'la kaldır abi diyen bir arkadaş vardı. Ona da buradan selam söylüyorum. Ee, bugün drone, drone'la gidip kaldıracaktım bunu. Gerek kalmadı arkadaşlar. Kendi kalktı geldi zaten. Ya yakın zaten şu yeşil bina var ya. Bakın şöyle şu bu binanın arkasında şu baca gibi yer var ya. Oradaydı kuş. Bundan önceki videodan zaten izleyebilirsiniz nerede olduğunu. Şu otele oynadı. Oynadı dedim de yani sık tabii ki bu kuş nasıl takla atıyorsa o şekilde takla attı. Ata ata o binanın yan tarafına düştü. Baksana nasıl susamış hayvan ya. Ölmüş susuzluktan. Neyse bu kendine gelir. Lan sana ne oldu? Bu hangi Arap ya? Ulan şunlara bir boncuk takayım ya. Vallahi kuşları tanıyamaz oldum ha. Tüye girip çıkınca evrim geçiriyorlar. Gel lan. Sen hangi Arapsın? Bir çık bakayım. Ha bu ha bu. Ulan ne olmuş bu kuşa böyle ya? Bu yeni getirdiğim yavru. Vay anasını ya. Hayvan evrim geçirmiş burada. İyi bakıyoruz demek kuşlara. Kanatlara bak şunu, Allah'ınızı seversiniz ya. Arkadaşlar sıcağı siz hesaplayın yani, aslında televizyon başı şey ekran başından size şey gibi geliyor da şu kuşların kanatlarına bir bakın. Ağızlarına bir bakın.
<clears throat> İşte sıcak soğuk demeden uçuruyoruz arkadaşlar. Havada rüzgarlı ama tam deniz havası var ha. Bu ne? Duman kalktı. Evet arkadaşlar. Kuşumuz böyle. Bir düzelsin. Birkaç gün kendine bir gelsin. Sonra getiririz. Kanatları da bir düzelsin. Kanatları biliyorsunuz paramparça olmuş hayvanın. Ee, şey yaparsak, sahibi çıkmazsa uçururuz burada. Çıkarsa veririz birine. En azından bir deneriz. Bakarız. Çekiliş yapar birine veririm onu. Düzelteyim önce bir de. Evet, çekilişe kuş istiyordunuz. Ama size kuş işte. Bakalım neler yapacak. Nasıl yapacak. Hep beraber izler görürüz. Hayvan biraz toparlasın da bir on günü falan var onun kendine gelmesi için. on gün sonra kanatları da düzelir. Ben onu şimdi aklınızda bulunsun. Böyle kanadı olan kuşunuz varsa arkadaşlar, böyle kanatlarını dibini patlatan, dirsek patlatan kuşunuz. Ee, teramisin var biliyorsunuz, krem, yara kremi. Ondan sürün biraz. Ellemeyin, kanat çırptırmayın. Bunu zaten kanat çırpacak hali de kalmamış. Dermanı da yok kuşun. Perperişan olmuş. Oğlum akşama da bunu çekeceğim arkadaşlar. Bu en son biliyorsunuz iki iki atıyordu. Eleştirilere maruz kalan kuşum bu. E, akşama Allah nasip ederse bunu da izleyeceksiniz. Fırsat bulur da çekersem. Kuş nasıl oynuyormuş? Üstüne koymuş mu koymamış mı o çok bilen profesyonel kuşçu arkadaşlar. Umarım fikirleri değişir. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bütün kuşçu camiasının kuşlarını önce sahiplerine sonra Allah'a emanet ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Bundan sonraki videoyu dört gözle bekleyin. Kaçak kuşumuzda dediğim gibi sahibi varsa gelsin, alsın, bana ulaşsın. Eğer sahibi çıkmazsa ben bunu iyileştireceğim, uçuracağım, çekilişe koyup göndereceğim. Tamam. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.